Kanalımıza hoş geldiniz. İkbal Gürpınar'dan acı üstüne acı geliyor. Biz de kendisine Allah rahmet eylesin diyoruz. Koronavirüs tedavisi devam eden ünlü sunucu İkbal Gürpınar'ın annesi Neriman Dönmez maalesef koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. İkbal Gürpınar geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandığını duyurmuştu biliyorsunuz ve durumun ağırlaşma üzerine, üzerine de yoğun bakıma kaldırılan ünlü sunucu tedaviye cevap verince normal odaya alındı. Ancak annesini kaybetti. Hastanede iyileşeceği günü beklerken ünlü sunucu bir acı haber daha aldı ve İkbal Gürpınar'ın annesi Neriman Dönmez koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti ve bunu da oğlu duyurdu. Gerçekten çok acı bir olay. Bir ay önce babası, şimdi annesi, kendisi çok zor atlattı. İkbal Gürpınar'ın oğlu Alper annesinin sosyal medya hesabından bu açıklamayı yaptı. Annemin sayfasından siz sevenlerini bilgilendirmek istedim. Canım anneannemiz Neriman Dönmez Covid on dokuzdan dolayı Hakk'a yürüdü. Annem İkbal Gürpınar bugün yoğun bakımdan normal servise çıktı. Tedavisi orada devam edilecek. Günlerdir annemi yaşatmak için yoğun çaba gösteren Ankara Şehir Hastanesi'nin başhekimi Sayın Aziz Ahmet Surel'e, yoğun bakım sorumlusu Profesör Doktor Seval İzdeş ve ekibine, kıymetli hekimlerimiz ve özellikle yoğun bakım hemşirelerimize dualarınızla hep annemin yanında olduğunuz için sizlere sonsuz teşekkürler diyor ve babasını da kaybetmişti iki ay önce koronavirüsten dolayı biliyorsunuz. Ve ben gerçekten e, şu an kendi annem de çok rahatsız olduğu için bu haberi okurken çok çok duygulandım. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum ve kendisine de geçmiş olsun diliyorum. Allah'tan sabırlar diliyorum kendisine. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.